Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet, Hide Online'ı çekiyorum. Şimdi arkadaşlar kanalıma olarak abone olmayı unutmuyorsunuz. Hide Online'ın yeni bir devamına Azizallah. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Hide Online oynayacağız. Fazla uzatmadan geçmeden önce, evet, abone olacaksınız. Sizi görüyorum. Hemen play diyelim. Oyunumuza başlayalım. Evet, respawn diyor. 30 TL falan respawn. Yok. Kaç dakika var? 2 dakika mı? Yürü git lan, ben o kadar bekleyemem. Ben sizin yapacağınız işin. Ya bir yürü. Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra yeniden geldik. Şimdi hemen bir başlayalım. Oh, bu arada 22 aboneyiz. Daha fazla istiyorum. Bakın eğer bu videoyu izliyorsanız abone olun. Ya lütfen ya. Sen bunda kaç saniye kalmış? 43. Mesela böyle bakıyorum. Şu an bak. Aa, çakal. Çakalsın ha. O çakal. Şimdi sesi fazla kısmayacağım. Şimdi arkadaşlar ses duyamazsak işimiz biter. Yani arkadaşlar işimiz %100 biter. Evet. 8, 7, 6. Şunlara bakayım arkadaşlar. Hiç yok ya. Aa, seni gördüm. Heh. Hemen hemen abi, hemen abi. Şimdi bu çakallar neredeymiş? Neredesiniz oğlum siz? Ha? Neredesiniz lan? Bak. Bak şöyle yapacaksın. Kimse yok kardeşim. İşte kimse yok diyorum da. Hiç fark etmedim kardeşim. Bak, bir adım uzak duracaksınız çünkü sizi hayvana dönüştürebilir. Yani bir adım uzak duracaksınız ama nedense bir şey oldu. Aha. Sana buldum kardeşim.
Aa, neredesiniz lan siz? Ha? Çakallık mı yapıyorsunuz oğlum siz? İçinizden geçerim baba. Sana soran kim lan baba? İşini bitiririm la. Ne yapıyorsun be baba ya? Aha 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 aha. İçinden geçtim arkadaşlar. Kesin buralarda. Böyle idarelik bakalım. Bazıları sıkana kadar bekliyor. Ben böyle diyorum ama bak mesela üstte var mesela daha bir dakikamız var da. Aha. Seni gördüm. Lan. Seni gördüm dedim. Bir saat yani sıktım sıktım ölmedi lan. Kafasında FK. Ezberlerim lan şarkıyı. Aha birisi gülüyor. Birisi güldü. Bak demek ki buralarda değil. Bak buralara yakın bir yerlerde. Bir hayvan oldu. Evet. Yani çok yakınında bir yerlerde herhalde var yani. Artık Mobizen kullanmıyorum zaten biliyorsunuz. Bu ara bunların yenisini göndermiştim. Yani o videoya kayıt olmadı arkadaşlar. Galeriye kayıt olmadığı için de yapacak bir şey yok. TC simülasyonunu atamadım. Bak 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 bak. Hop. Ha. O aman aman aman. Ya zıplasana lan, gerizekalı mısın? Hani anan. Ya oğlum bak zıpla. Tamam zıpla. Bakın salak hemen çık kaçıyorsun. Aha. Şimdi bak böyle başta oturmak çok kötü bir şeydir arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Burada duracaksınız. Küçük bir şey olun ki arkadaşlar size fark etmesinler. Şöyle biz de şöyle dururuz. 10 numara. 10 numara baba. Bizi burada bak ölseler bile ananın aman. Bizi burada ölseler bile bulamazlar.
Aha orada. Anam. Hop, fark etmesin. Hop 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 hop, zigzag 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 zigzag. Hadi zigzag. Ananı. Ananı aman aman. Ya sen beni nasıl öldürürsün? Senin ananın aman aman. Bazıları diyor ki abi küfür et. Şimdi küfür etmek yani bizim videomuza uygun bir şey değil. Küfür edersen de mesela bir şey koyarım. Mesela atıyorum bak, bu küfür değil. Gerçekten bu küfür değil. Mesela. Yani şu an küfür etmiyorum. Öyle ses koyarım. Yani bu küfür değil arkadaşlar. Öyle yaptım gitti vallahi. <laughs> Marina. Mesela kaç dakika? Şimdi daha 7 dakika olmuş. Böyle 15 dakika çeksem arkadaşlar. Böyle 5 dakikada da şöyle videoyu göndersem. 10 numara olacağını düşünüyorum baba. Keriz oraya gitmiş saklanmış. Şimdi ben şöyle bir sıkıntı var. Baktığı şeyleri mesela. Bu kazanmış. Like atalım. Aferin bak, siz de like atın arkadaşlar. Siz de like atın. Hadi geç oğlum, yeter ya. Param yok. Daha bir para bekliyor gerizekalı. Tamam, burası değişik değil mi? Rastgele sıkın arkadaşlar. Bak. Evet, bir ses geliyor. Bu arada Mobizen neden kullanmıyorsun diyenler var. Ya şimdi arkadaşlar Mobizen kullanınca böyle nasıl desem şurada sarı şeyler çıkıyor. Mesela nasıl desem turuncu turuncu şeyler, ona en dikkatimi nasıl desem kötü onlar. Hiç beğenmediğim için kullanmıyorum. Ananın Ya ben gidiyorum kapıya, benimle dalga geçiyorlar lan. Adam dibimde gidiyor. Adam şu an dibimde gidiyor, biliyorsunuz ya. Adam şu an dibimde. Evet. Şu yüzü şu. Adam şurada olabilir. Şoktayım şu an. Şu an adam beni herhalde orada görüyordum ama ben salaklık üzerime öyle bir şey yapamadım için. Yani böyle bir şey oldum. Is yon. What the fuck is? Aha birisi geliyor. Ya şimdi onunu satayım, uçuyorum. Yes or no. Şimdi buradan herkese bak. Bir üstten görebiliyorum, bir alttan. Bir de o bug yapabiliyoruz mu? Bak, bu çok işimize yarayacak. Bak hop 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 hop. Bir dakika. Ha? Bak bak uçuyorum baba. Attım. Ananın aman aman. Ajur. İki eşya. Biz burayı kontrollük kardeş. Şunu şuraya koyalım. Hop hop bala. Neredesiniz oğlum siz? Ha? Bak hava geliyor. Biz ananı satayım, seni gördüm mani. Hop 9 8 7 6 0, ananı tek sen kalmıştın be kardeşim. Biz bu işi yaparız. Beni bok buldular yalnız. Bu arada pardon, özür dilerim ama bulamazlar. Biz mutluman olduğumuz için <laughs> hep bu geliyor. Sen öyle an bak git geçip gitti bak. Dedi ki burada kimse yoktur, bak kimse gülmüyor. Yani diyor ki burası şeffaf. Burası en iyisi. Takdir edilebilir. En iyisi olabilir. Gerçek olabilir. Yıldız olabilir. Mal olabilir. Ama ben neyim? Arasının içinden yıldızım. Bunlar gidip gülüyor. Hepsi oraya takıldı.
Şimdi bana takıldılar. Şu an herkes bana takıldı arkadaşlar, evet. Ama artık çekin lan baba. Şu an var ya 2 saniye içinde bu odaya birisi girerse vallahi söverim lan. Bak herkes şu an o tuvalete takıldı. Bak Mustafa'ymış adam. Rahmetli oldu. Mustafa rahmetli oldu arkadaşlar. Ya şimdi ben bir emoji açsam Mustafa'lar hemen yürüyecek. Şimdi önünden geçip geçip duruyorlar. Gülsem hemen yürüyecekler. Bu da bir sıkıntı. Azaldı ki. Aflasyon. Abi. Hop. Hopala. Kapağın. Senin kafanı sokayım. Öf öf. Yeter ya. Bak dediler ki bu geri zeka şimdi burayı sak. Bak bak adamın şu zekaya bak lan. Aklıma bir dakika, o hamburger nerede benim? O nerede? Adamın şu zekaya bak ya. Geri zekalı onu orada bulamayacaklarını zannediyor. Okey salaklar böyle. Yani 23 bu adam kazandı ya. Bu adam burada pro abi mesela. Biz bilmiyoruz ama. Bu adam pro bu arada. O mama mama mama. Bu da son olsun. Evet, 14 dakika olmuş. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olun. Görüşürüz. Lan. Lan. Görüşürüz. Bay bay.